AK Parti Akçadağ İlçe Danışma Toplantısına katılan AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık, Akçadağlılara yedi Haziran ve bir Kasım seçimlerinde verdikleri desteklerden dolayı teşekkür etti.
yedi Haziran bir Kasım süreçlerinde Akçadağ üstüne düşeni çok fazlasıyla yaptı. Çok oyun oynandı, oyunlar büyüktü ama siz büyük oyunları gördünüz ve kendi oylarınızla bu büyük oyunları bozdunuz. Bu vesileyle biz öncelikle Akçadağ, arkasından Malatya'ya ve Türkiye'ye bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ankara'da meydana gelen yirmi sekiz şehidin verildiği bombalı saldırıyı ve terör örgütü saldırılarında şehit düşenlere minnet ve şükranla andıklarını belirten Çalık, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üç partinin ortak imzası ile yapılan deklarasyona sırtını P D'ye dayadığını açıklayan partinin imza koymadığını belirtti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partiler ortak bir deklarasyona imza attı. Terörü hangisi olursa olsun lanetliyoruz ve milli birlik, kardeşlik içerisinde de biz teröre karşı tek vücut olacağız dendi. Ve o Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tek sesine Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti Grup Başkan Vekillerimiz AK Parti grubu olarak imza attık. Ama bir tek kişi imza atmadı. Bir tek grup imza atmadı, bir eş başkan imza atmadı. İsmini söylememe gerek var mı? Herkes bunu P Y D'ye, Y P G'ye, Y P G'ye sırtımızı dayıyoruz diyen, siyasi parti olduğunu iddia eden terör örgütünün uzantılarını olduğunu çok net biliyorlar.
Çalık, bu atılan bombaların en büyük hedefinin Türkiye olduğunu bilmeniz gerekiyor ifadelerini kullandı.
Silahlar toprağa gömülmeden terörle mücadeleye de asla son vermeyeceğiz. Ve bilsinler ki meclisteki bu terörün uzantıları, yurt dışı bağlantılarının Türkiye'deki piyonları bilsinler ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok büyük bir devlettir. Bugün, bugün o yiğit ananın söylediği söz onların kulaklarına küpe olsun. Onlar bizden korksunlar. Evlatlarımız gitti, arkadan biz geliyoruz diyor ana. Bilsinler ki terörle mücadeleye sonuna kadar devam edeceğiz. Türkiye'deki iç siyasetin içini karıştırmak isteyen dış güçlerin var olduğunu biliyoruz. Ve onların kim olduğunu da dün yedi Haziran seçimlerinde hedeflerine Recep Tayyip Erdoğan'ı koyanların kimler olduğunu, bütün siyasi partilerin birleşip bir tek amaçlarının var olduğunu, AK Partisiz bir Türkiye tasavvur ettiklerini, Ahmet Davutoğlu'suz bir Türkiye tasavvur ettiklerini hepimiz yaşadık.
Mazlumlar zalimlerin karşısındaki duruşumuzu hep birlikte alkışlıyorlar. Irak'ta yaşanan hadiseler, İran'da yaşanan hadiseler, Mısır'da yaşanan hadiseler, Tunus'ta yaşanan hadiseler, Müslüman coğrafyasına atılan ateşin, bombanın ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz ve görüyorsunuz. Ve bu bombanın, atılan bombanın en önemli hedefinin de Türkiye olduğunu bilmeniz gerekir.